Merhabalar, ben Kardelen Özkan. 2021 yılında İstanbul Ticaret Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Ondan sonrasında aktif olarak iş hayatında çalışmaya başladım. İş hayatında çalışmaya başlamadan önce freelance olarak devam ettim iş hayatıma. Zaten okul döneminde de okulda çalışıyordum. Ondan sonrasında da freelance olarak işlerimi almaya devam ettim. Sonrasında hafif çelik üzerine çalışmaya başladım. Hafif çelik çok fazla ilgimi çekince ikinci işimi de hafif çelik üzerinden devam ettirdim. Genel olarak hafif çeliğin ülkemiz adına iyi bir çözüm yöntemi olduğunu düşünüyorum. Bir deprem bölgesi olarak hafif çelik konutların ya da hafif çelik yapıların yaygınlaşması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde iç mimarlıktan yüksek lisans yapıyorum. İnşallah bu dönem bitireceğim. Bitirdikten sonra da akademisyen olmayı hedefliyorum. Hafif çelik üzerine devam etmek istiyorum akademisyenlikte de. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin lisansımda mimarlık lisansımı bitirdim. Okulun bana çok fazla katkısı oldu. Özellikle hocalar açısından çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Hocaların bilgi birikimini paylaşma konusunda hiçbir sıkıntı çekmeden bizlere çok rahat aktarabildiğini düşünüyorum. Açıkçası en rahat ettiğim konu okulda buydu. Ondan sonrasında ben buranın staj imkanlarından faydalanmadım fakat faydalanan arkadaşlarım oldu. Çok yakın çevremde İTO'nun staj programlarından faydalanan arkadaşlarım oldu. Şu anda da yine yüksek lisans yapıyorum iç mimarlık üzerine. Yine benzer hocalarla yapıyorum ve yine hepsi bilgi birikimini paylaşmakta asla çekinmeden bize her zaman bir şeyler öğretmek için buradalar. Genel olarak bu şekilde. Geometri adında bir şirkette çalışmaya başladım. Yine hafif çelik üzerineydi, hafif çelik konutlar üzerineydi. Fakat Türkiye'ye değil, Fransa ve İspanya'ya çalışıyorduk. Ben orada tek mimardım. Ondan sonrasında benim altıma başka insanlar geldi. Bu aşamada da sadece mimari çizim değil, aynı zamanda üreticilerle görüşmek ve müşterilerle iletişim konusunda da kendimi geliştirdim. Yani orası aslında benim kendimi geliştirdiğim bir şirket oldu. Ondan sonrasında Türkiye'nin ilk büyük çelik fabrikalarından birinde çalışmaya başladım. Daha doğrusu fabrikada değil, onun ofisinde çalışmaya başladım. Şu anda da aktif olarak yaklaşık 1,5 senedir Consera'da çalışıyorum. Consera'da en başından beri çelik üretimi yapan bir fabrikayla başlayıp 5-6 marka olmak üzere devam eden bir şirket. Hepsinde hafif çelik çözümler üretiyoruz. Bu aşamada da sadece proje çizimleri değil, yine müşterilerle görüşmek ve üreticilerle görüşmek, satın alma aşamalarında da aktif rol alıyorum. Bundan sonrası için akademisyen olmayı hedefliyorum. Akademisyen olduğum zaman da bence mimarlık öğrencilerine hafif çeliğin, yani sadece genel olarak mimarlık eğitiminden bahsediyorum. Ülkedeki mimarlık eğitiminde hafif çeliğin az seviyede olduğunu düşünüyorum. Ama deprem ülkesi olduğumuz için de daha fazla yaygınlaşması gerektiğini düşündüğüm için akademisyenlikte de bu konudan ilerlemek istiyorum.
Kendi mesleğim üzerinden tavsiye etmek isterim açıkçası bir şeyler. Aday öğrenciler için bence İstanbul Ticaret Üniversitesi gayet iyi ve konforlu bir üniversite. Kendilerine çok fazla şey katabilecekleri bir üniversite. Fakat hiçbir zaman üniversite eğitimiyle üniversiteden mezun olmak yetmiyor. O yüzden her zaman bence ekstra olarak şeyler yapmak gerekiyor. Erkenden iş hayatına başlamak da olabilir ya da ekstra kendince eğitimler almak da olabilir. Ben okulda çalıştığım zamanlar da oldu. Burada hocalarıma yardımcı olduğum zamanlar da oldu. Birlikte bir şey yaptığımız zamanlar da oldu. Sosyal etkinlikler bence çok önemli açıkçası ve genel olarak iş hayatını okuldan sonra olarak değil de her zaman her an başlayabileceğimiz bir şey olarak görmek önemli bence.